Meydandan korkma korkmama meselesi. Kork kardeşim. Bak o meydanlar şu anda prova yapıyoruz. 81 ilde sen Fragman izliyorsun fragman. Korku filmini izleteceğim sana. Korku filmini size izletmeyen ne olsun? Fragman izliyorsunuz 2 milyon kişiyle. Bak sandığı ortadan kaldırmaya kalkma. Efendi gibi sandıkla gideceksin. Aha da 2 Kasım ortada. 2 Kasım'a sen sandık koymazsan Kasım'a ben bir sandık koyarım. Koyar mıyım koymaz mıyım hep beraber bakarım. Yok sen sandığı elden almaya kalkarsan sandığı hangi ellerle kurduysak o ellerle kurtarırız. O eller Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. İsmet Paşa'nın elleri. Memleketi önce kur Taran, sonra da biz kazandık diye kılıçla, kalkanla, tüfekle değil sandıkla yöneten eller onlar. O sandık kurulana kadar ne mücadele verildiyse o sandık korulsun diye de o mücadele verilir. Ondan sonra Mısır'daki meydanı izlediğiniz gibi televizyondan izlersiniz Türkiye'deki demokrasi meydanlarını. Kimseyi darbeyle tehdit etmiyoruz. Kimseyi kaba kuvvetle tehdit etmiyoruz. Ama birisi darbeye kalkarsa, sandığı almaya kalkarsa, bu takım yollarla bu milletin elinden seçimi almaya kalkarsa. Bu millet kendi elleriyle sandığı geri getir Ondan hiç kimse fazladan kaba Kabadayılığa girişmesin Bu ülke bu sandığı nasıl getirdiyse öyle korur kardeşim Şu kadarını söyleyeyim Bugün uçakta sorduruyorsun Özgür Özel halkı sokağa davet ediyor Ettiğim gün sokağa davet ediyorum dedim Geldiler 10 gün yasak koydun bir milyon kişi her gece toplandılar. Ben şimdi halkı eylem yapmak üzere önceden bildirdiğimiz etrafında güvenlik önlemlerinin alındığı meydanlarda demokrasi eylemlerine davet ediyorum. Sokağa davet edeceğim günü ben bilirim. O gün sen ne hale düşeceğini kendin düşün. Ama bana bu milleti sokağa davet ettirme. Aklını başına topla. Be diyor anketlerde diyor önde olduğunu iddia ediyor Erdoğan cevap veriyor. Neresi yaralı oradan cevap veriyor. Onlar kadar biz de anket yaptırıyoruz. AK Parti birinci partidir. Sorun yok o zaman. Hodri meydan 2 Kasım pazar. Madem birinci partisin gel aday da olabiliyorsun. Vereceğiz oyu. Mecliste erken seçim kararını aldıracağız. Madem birinci partisin gel. Allah'ın korka. Sen birinci parti olsan paranda atarak sandığa gidersin. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Her geçen gün farkı açıyor. Sen her geçen gün yetişemeyeceğin için akın koş çelme çak diyorsun. Dün çelmenin adı İstanbul. Bugün Adana. Öbür gün Adıyaman. Öbür gün Antalya. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yolsuzluk yapan varsa, hırsızlık yapan varsa, suça bulaşan varsa Allah da belasını versin, biz de vereceğiz belasını. Ama bu kadar tertemiz insanlara 108 gündür iftira, iftira, iftira şimdi çıkmış Adıyaman'a saldır, Antalya'ya saldır, Adana'ya saldır. 2 Kasım'da yüreği yeteni seçime bekliyor. Birinci partiyim diyeni seçime bekliyorum. Kendine güveneni seçime bekliyorum. Kasımpaşa delikanlısıysan seçime bekliyorum. Bizim yiğidim aslanım Silivri'de yatıyor. Afişini yasaklat, fotoğrafını yasaklat, pankartını yasaklat, sesini yasaklat. Bir vesikalığını koyacağım oraya yine yenecek seni. Hadi senin bütün devletin imkanlarına karşı Ekrem Başkan'ın bir vesikalığı var mı cesaretin? Çık karşımıza görelim bakalım. El mi yaman bey mi yaman bu millet kimi seçiyor? Günlerdir yalvarıyor bana. Gel Ankara'da otur. Güya mitinglerden rahatsız değilmiş. Ankara'da otur. İstanbul'da miting yapma. Açık açık söylüyor. Ekrem'i bırak. Orada bir tane de kılıç koymuş tepeme. Yok 30 Haziran. Yok 8 Eylül. Gel partinin başına geç. Senin icazetinle partinin başında oturacağım ama namusumla Silivri'de Ekrem Başkan'ın yanında yatarım seçime kadar. Yok öyle şey. Aha Ankara'da otur. Ankara siyaseti yap. Bu akşam Amasya siyaseti yapıyorum 20.30'da. Çarşamba akşamı İstanbul'da. Ya Sancaktepe ya Kartal. Aha böyle millet. Yine bağıracaklar diplomasız Erdoğan diye. Çatla. Yine bağıracaklar Erdoğan istifa diye. Patla. Bu kadar vicdansızlık, insafsızlık, yüzsüzlük. Bunun sonunda halen daha rüşvet teklif ediyor. Siyasi rüşvet teklif ediyorlar. Özgür Özel gelirmiş. Arkadaşlarını savunmayı bırakırmış. Partisini bırakırmış. Otururmuş. Orada ama ilk seçimlerde siz sepetlenene kadar hapiste yatmayı göze almışım ben. Bir yolu var. Bir yolu var susturmanın. Onu da anam babam evladım üzülmesin diye ben söylemiyorum. Giyorsa sustur. O zaman da bu millet sana ne yapacağını